Evet Halil Buğra.
Merhaba.
Merhaba derken ben kimim?
Baba.
Babanım. Tamam. Eyvallah. Şimdi sana Halil Buğra bazı sorular soracağım. Senden de bu sorulara samimi bir şekilde ne düşünüyorsan o şekilde cevap vermeni istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Biraz yüksek sesli ama, tamam?
Anlaştık. Tamam.
Konsantre olmanı istiyorum. Bunu hem de bu bize de bir hatıra olacak. Tamam?
Tamam.
Ne düşünüyorsan onu söyle. Şimdi başlıyorum. En sevdiğin renk hangisi?
En sevdiğim renk siyah, sarı, kırmızı, mavi, mor, yeşil, açık yeşil,
Ama en çok hangisini seviyorsun? Bir tanesini daha çok seviyorsundur.
sarı ve yeşil.
Sarı ve yeşili çok seviyorsun.
Aha.
Neden?
Çünkü ikisi yani boya yaparken yani çok çok kullanıyorum o yüzden.
Tamam. Peki en sevdiğin meyve hangisi?
Elma.
Elmayı mı çok seviyorsun?
Aha.
Tamam. Neden elmayı çok seviyorsun peki?
Elma hem vücudumuza sağlıklı. Bir de tadı çok güzel.
Tamam. Peki en sevdiğin kahvaltılık hangisi? Peynir, zeytin, reçel.
Reçel, zeytin, salatalık, ne bileyim domates.
Sen domates seviyor musun?
Yok ama öylesine soruyorum.
<laughs> Peynir seviyor musun?
Hayır.
Ne?
Peynir söylemedim ki.
Ben sordum. Sen söylemedin, ben sordum.
Şey. Neydi bu hani yapıyordunuz ya bana.
Omlet.
Yok. Krep.
Krep. Krepi seviyorsun.
Hı hı.
Tamam. Yumurtayı seviyor musun?
Hayır.
Hayır. Tamam. Krepi seviyorsun ama yumurtayı sevmiyorsun, değil mi?
Hı hı.
Tamamdır.
Ama krep şeyli olursa daha çok seviyorum. İçinde böyle salam olursa daha çok seviyorum.
Tamam. En sevdiğin yemek hangisi peki?
Çıtır tavuk.
Makarna, çıtır tavuk, fırında tavuk.
Yok makarnayı seviyorum ama çok sevmiyorum makarnayı.
Hı, en çok çıtır tavuğu mu seviyorsun?
Yok çıtır tavuk. Bir normal tavuk.
Hmm.
Şey.
Pilav.
Onları seviyorsun.
Hı hı.
Peki en çok sevdiğin içecek hangisi?
Oo. Yani bu zor, bunu bilmiyorum.
Yani meyve suyu, şeftalili, kayısı olabilir, vişne.
Şeftali suyu, portakal suyu, elma suyu, bir de şeftali suyu onlar.
Portakalı mı çok? Tamam. Peki en sevdiğin abur cubur ne? Çikolata olur, cips olur, bisküvit olur.
Cips.
Cips mi?
Yok, başka daha var. Jelibon.
Jelibon.
Tabii yedikten sonra spor yapıyorum zaten.
Tamam.
Evet.
Söyle ne düşünüyorsan onu söyle. Problem değil. Evet. Bana konsantre ol. Etrafa konsantre olma.
Onu yani evet.
Tamam, bu kadar yani. Jelibon ve cipsi çok seviyorsun.
Evet.
Peki çerez olarak neyi seviyorsun? Antep fıstığı, fındık, ceviz, normal fıstık, çekirdek olabilir.
Dur ben sen söyleme. Çekirdek, fıstık,
Ne fıstığı? Normal fıstık mı, tuzlu fıstık mı, Antep fıstığı mı? Kabuklu olan.
hepsi. Her tür fıstık.
Onunla.
Bir de şey tuzlu fıstık. Hepsi. Şey. Bir de hani şey var ya evde böyle damla gibi, gözyaşı gibi şöyle olan o,
O hangisiydi ya? Ben de hatırlayamadım.
ben de hatırlamıyorum işte, adını bile hatırlamıyorum.
Badem var.
Badem.
Badem mi?
Ha, badem herhalde.
Tamam. Peki en sevdiğin mevsim hangisi? Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar.
Kış, sonbahar, ilkbahar,
Zaten hepsini seviyorum değil. Hangisini en çok seviyorsun?
kış. Hem kar yağıyor.
Neden kış?
Ve kar yağınca karda oynuyorum o yüzden. Kış.
Karda oynamayı çok seviyorsun yani.
Evet.
Tamam. En sevdiğin hayvan hangisi?
Kedi, köpek, aslan,
Peki neden? Yani bir tanesini daha çok seviyorsundur.
kedi.
Kedi. Neden kediyi daha çok seviyorsun?
Çünkü çok tatlı. Zaten var.
Hmm. Ne var?
Pati.
Pati olduğu için mi kedileri çok seviyorsun? Köpeğin olsaydı köpeği daha çok sever miydin?
Severdim.
Anladım. En sevdiğin çizgi film hangisi?
Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa. Başka var mı aklında?
Yade Yade.
Yade yade.
Niloya, Kaptan Pengu.
İşte en çok ama hangisi?
En çok Rafadan Tayfa. Aa, bir de Rüzgar Gülü. En çok Rafadan Tayfa ve Rüzgar Gülü.
Tamam.
Peki rüyanda ne görmek istersin? Uyuduğunda ne görmeyi seversin?
Böyle bir tane arabamın olması.
Araba kullanmak mı istiyorsun?
Evimin. Hı hı.
Başka?
Bir de asker olmak.
Ah, rüyanda asker olmak mı istiyorsun?
Hı hı. Rüyamda asker olmayı, asker olmayı istiyorum.
Neden?
Çünkü büyüyünce de asker olmak istiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Bir de beğeniyorum.
Tamam. Peki en sevdiğin spor hangisi?
Yüzme ve futbol.
Hangi?
Yelken.
İçlerinden bir tanesini seçecek olsaydın?
Futbol.
Futbol mu?
Hı hı.
Çok mu zevkli futbol?
Hı hı. Hem futbol kursunda herkes böyle lak lak oynuyoruz ya.
Çok fazla iletişim, arkadaşlarınla bir arada oluyorsun, değil mi?
Hı hı. Okul arkadaşlarımla birlikte.
Yüzmeyi neden seviyorsun?
Yüzme yani hem yüzüyoruz, yüzmeyi de çok seviyorum.
Ama neden seviyorsun?
Çünkü denizde yüzüyoruz ya. Bir de eğlenceli.
Yelkeni neden seviyorsun?
Yelkenli teknedesin.
Hı hı.
Teknedesin. Dalgalar.
Heyecanlı mı oluyor?
Hı hı.
Orada arkadaşların var mı?
Var.
Tamam.
Emir Derin var. Emren var. Aslan var. Bilal var.
Tamam. Hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçe ve milli takım. Bir de off spor.
Neden Of Spor?
Çünkü hani babaannem off'lu ya.
O yüzden mi?
Senin deden de off'lu. Ben de bu yüzden off sporda tutuyorum.
Tamam.
Bir de ve hani futbol kursunda Vefa'ya gidiyorum ya. Vefa olabilir.
Vefa'yı da tutuyorsun yani.
Hı hı.
Tamam. En sevdiğin, en çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Mesut Özil ve Ronaldo.
Ne? Neden Ronaldo? Neden Mesut Özil?
Yani Mesut Özil yani iyi futbolcu. O, gol kralı. Zaten Alman milli takımda da oynadı.
Bu kadar detaylı biliyorsun. Peki Ronaldo'yu neden seviyorsun?
Ronaldo da gene iyi oynuyor. Her takım var.
Tamam. İzliyor musun onları?
Evet.
Peki en sevdiğin oyun hangisi?
Hani şu kule yapıyoruz ya, içinden böyle şey yapıyoruz ya, taş. Böyle.
Çekiyoruz. Kule çekiyoruz, tahtalardan diziyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çekiyoruz, onu seviyorsun.
Hı hı.
Başka yani şöyle diyebiliriz. Sokak oyunlarından hangisini seviyorsun? Yakalamaç olabilir, saklambaç olabilir, yakar top olabilir, dokuz taş olabilir.
Saklambaç. Saklambaç. Neden? Çünkü saklambaç daha iyi. Hem saklanıyorum hem buradan böyle koşuyorum.
Tamam. Peki senin en sevdiğin oyuncağın hangisi? Oyuncak olarak.
Batmobile'im.
Batmobile. Hangi Batmobile?
Bir de Legolarım.
Lego Batmobile mi, araba Batmobile mi?
Hem bak şuradaki. Hem şuradaki
Dur getireyim. Bunu kim almıştı sana?
dedem, bir de hani iki tane daha şey var ya. İki tane daha var ya.
Hı hı.
Sen almıştın Lego iki tane Batmobile.
Evet.
Onları da seviyorum.
Tamam. Yani Batmobile arabanla Legolarını, oyuncaklarını seviyorsun.
Hı hı.
En sevdiğin peki ders hangisi? Matematik, Türkçe, hayat bilgisi, resim olabilir.
Hepsi.
Ha, bir tanesini daha çok seviyorsundur.
Biz okulda en çok matematik yaptığımız için matematikte eğlenceli olduğu için en çok matematik diyelim.
Tamam, matematiği çok seviyorsun yani.
Hı hı.
Aferin. Peki en sevdiğin hocan kim? Şimdi
Yani benim İngilizce hocam Tuğba. Tuğba hocam. Öğretmenimiz Yavuz hoca. Anaokul hocam Esra. Esra hocam.
spor hocalarını seviyor musun?
Evet, Salih hocamı. Emre hocamı. Futbol hocamın adını unuttum.
Tamam. Bana konsantre ol Halil. Onu bırak istersen. Peki en sevdiğin arkadaşların kim? Mesela okulda en sevdiğin arkadaşların kim?
Eymen Baran.
Başka var mı?
Mehmet Aras.
Birkaç tane sayabilirsin.
Mahmut Yalçın, Yusuf İsmail, Yusuf Meyir, Yusuf Sarı, Abdülcelil, bir de Yusuf Aynalı.
Tamam. Peki Yelken'de hangi arkadaşlarını sayabilirsin?
Ya en çok Aslan Tuğ'u seviyorum.
Başka?
Diğer kimseyi daha çok sevmiyorum.
Hmm. Mesela Bilal dedin demin.
Evet, Bilal'i de seviyorum. Yani herkes.
Mesela Taha var.
Herkes işte.
Kim? Tamam. Peki en sevdiğin kahraman kim Halil?
Hulk, Batman, Superman, Başka ne vardı? Kaptan Amerika, Iron Man.
Peki hiç Türk kahraman biliyor musun?
Biliyordum, adını unuttum.
Oraya biraz çalışmamız lazım demek.
Hani şu Türk Batman var ya.
Adı neydi onun?
Böyle şöyle maskesi vardı. Sadece gözlerini kaplıyor.
Hmm. Yani dizisi vardı değil mi?
Hı hı.
Evet, ben de adını unuttum. Tamam. Peki bir süper kahraman olsaydın hangi güce sahip olmak isterdin?
Görünmezlik, uçma.
En çok hangisini isterdin?
En çok görünmezliği.
Neden görünmez olmak isterdin?
Görünmez olunca böyle her şeyi yapardım.
Ne yapardın mesela?
Böyle, gizli gizli sizin odanıza girip bir şeyler karıştırırdım.
Seni çok yaramazsın Halil. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Asker.
Tamam, onu bana ver istersen.
Al.
Büyüyünce asker olmak istiyorsun. Başka? Seçenek var mı? Aklında olan başka şeyler var mı? Bana bakarsan.
Seçenek ol.
Doktor olabilir, öğretmen olabilir.
Asker. Asker.
Tamam, asker olmak istiyorsun.
En çok asker.
En çok nereye gitmeyi seviyorsun? Dışarı çıktığımızda.
Esenköy.
Başka, mesela yani tatil gibi değil de parka gitmeyi mi, sinemaya gitmeyi mi? Ağzında oynamazsan sevinirim.
Historia.
Historia'ya gitmeyi seviyorsun. Alışveriş merkezi yani.
Hı hı.
Park, sinema, tiyatro.
Sinema da olur. Hem Historia sinemaya da gitmiştik. Aslan Hürkuş Kayıp Elmas.
Tamam. Peki tatile nereye gitmek istersin?
Esenköy, Antalya,
Bunların dışında şimdi Esenköy'de babaannem var, Antalya'da nenem var. Yani sana kal Çankırı'yı mı görmek istiyorsun?
Çankırı. Hı hı. Hiç gitmedim ya.
Neden Çankırı?
Çünkü Çankırılıyım. Hiç de gitmedim.
Görmek istiyorsun, merak ediyorsun yani.
Hı hı.
Tamam, Çankırı'nın neresindensin sen?
Bilmiyorum.
Bayramören.
Hı hı.
Tamam. Hatırla. Biliyorsun da unutmuşsundur.
Hı hı. Bir de Kars'a gitmek isterim.
Neden Kars?
Çünkü bir de Erzurum.
Neden? Neden o?
Erzurum hani kış ya şimdi. Erzurum'da şimdiden kar yağmaya başlamıştır. Bu yüzden Erzurum'a gitmek istiyorum.
Mantıklı.
Peki şimdi kitaplar okuyorsun. En beğendiğin kitap hangisi?
Evet.
Şimdiye kadar okumuş olduğun.
İstanbul.
Daha önce de bir sürü kitap okudun. Son okuduğun kitap olduğu için, ilk aklına gelen olduğu için mi onu söylüyorsun yoksa gerçekten beğendiğin için mi? Daha o kitap bitmedi.
Evet.
Ondan önce İstanbul kitabını çıkardığımızda aklına gelen ilk kitap hangisi?
Hatırlamıyorum yani. Yaz tatilinde okumuştum. Yaz tatilinde okuduklarım birinci sınıftı.
Tamam. Türkiye kitabını okumuş muydun sen?
Onları hatırlıyorum.
Tamam, İstanbul kitabını okuyorsun, sonra Türkiye kitabını okuyacaksın.
Hı.
Tamam. Peki okulda neleri değiştirmek isterdin?
Bir şey değil ama okulda
Yani okulda şu olsaydı daha iyi olurdu, bu olmasaydı daha iyi olurdu, keşke okulumuz şöyle olsa diyeceğim bir şey var mı?
mesela eğlenceli bir şey olsa.
Mesela okulda park var, teneffüs de var. Teneffüste ve
Okuldaki park anaokulu için.
Hı hı.
Biz oynayamıyoruz çıkıp. Ama dış bahçede. Bahçe, bak okul bu. Buraya okul yok. Burada bizim bahçe. Tam çıkış bahçesi bu alan. Park da burası.
Tamam. Peki eğlenceli olması için ne olmasını isterdin?
Her yarım saat sonra teneffüs, yarım saat.
Şimdi kaç dakikada bir ki?
Bir saat sonra teneffüs oluyor.
Yani
Birinci sınıfta da bir saat sonra. Bir saat teneffüs, bir saatte ders.
teneffüsler kısa mı uzun mu? Yeter mi yoksa bu?
Bir saat.
Hayır, teneffüs. Teneffüse çıkıyorsunuz ya, o kaç dakika?
Bir saat.
Teneffüs bir saat değil. Ders bir saat. Teneffüse çıkınca
Bir saat. Yani hem biz saat bakıyorum 3 zil çalıyor. Çıkıyoruz. Teneffüsün bitme zil çalıyor. İçeri giriyoruz. Bakıyorum saate saat 4.
orada bir yanlışlık var bence. Yani beslenme arası değilse o kadar uzun olmaması lazım.
Yani beslenme teneffüste yani ikinci teneffüs.
Tamam. Peki beslenmende neler olmasını istiyorsun okuldayken? En çok neyi koymamızı seviyorsun?
Nutellalı ekmek, patates, pişi, zeytin, salatalık bunlar.
Peki sen okulda öğretmen olsaydın ne öğretmek isterdin öğrencilere?
Matematik, İngilizce.
Neden bunları öğretmek isterdin?
Bir de Türkçe hayat bilgisi.
Yani bir tane söyle.
Matematik.
Neden matematik öğretmek istersin?
Çünkü matematikte en iyi olan benim.
Öyle mi düşünüyorsun?
Hı hı. Ya zaten hep matematikte iyi oluyorum.
Tamam. O yüzden öğretmeyi de isterdin diyorsun.
Hı hı.
Evde kuralları sen koysaydın hangi kuralları koyardın? Uymamızı isterdin?
Şey. Bilmiyorum ki.
Mesela akşam.
Evi temizleme.
Evet.
Evi temizleme. Markete gitmek.
Mesela kim gidecek markete? Hangi kural bu?
İkiniz, annem ve ben sırayla.
Zaten biz gitmiyor muyuz?
Sırayla bir gün.
Ama zaten gidiyoruz.
Her gün bir gün. Bir gün sen, bir gün de annem gitmesini isterim. Böyle hep odamda, hep ders, hep odamda oyun oynamak.
Mesela ben diyorum ki Halil 9'da yatacak.
Evet.
Bu kuralı beğeniyor musun?
Evet. Hem zaten ben saat 2'de yatsam saat 1'de yatsam saat 3'te kalkıyorum.
Diyorsun. Tamam.
Seninle beraber saat 5'te kalkmıştık.
Peki Halil, seni en çok ne mutlu ediyor?
Legolarımla oynamak.
Legolarla oynamak seni çok mu mutlu ediyor?
Hı hı.
Başka ne mutlu edebilir seni?
Saklambaç oynayarak. Ebelemeç oynayarak.
Nerede oynuyoruz? Ebelemeç oynamak yani
Yani dışarıda futbol oynayarak.
çok mu mutlu oluyorsun bunları yapınca?
Hı hı.
Peki birilerine yardım etmek isteseydin en çok kime yardım etmek isterdin?
Anneme, sana,
Yani bizim dışımızda. Hani aile dışında.
babaanneme,
Yani insanların yardıma ihtiyacı oluyor ya.
yaşlılara,
Hangi durumda olan insanlara mesela?
böyle şey, böyle, diyelim ki yaşlılardan birisinin bacağı kırık, birisi ayağı kırık, hani böyle sandalyede gidenler var ya, onlara
Tamam. Peki dedim ki anneme sana yardım etmek isterdim. Annenin neyine yardım edecektin?
yemek yapma,
Benim neyime yardım edecektin?
şey, sen hani çalışıyorsun ya, o.
Babaannen de neye yardım edecektin?
Babaannem de ev temizlik.
Nenen de?
Her şey. Nenemde de her şey. Babaannemde ne, dedemde de, Halil dedemde, bir de Feyzi dedemde.
Neden? Her şey.
Neden? Çünkü onlar daha yaşlı sizden.
Tamam. Peki en çok kime benzemek istersin?
Sana, yüzme hocam, Emre hocama.
Neden bana benzemek istiyorsun?
Şimdi daha yakışıklısın.
Kimden?
Yani yakışıklı değildi.
Ya yakışıklı olmak için mi benzemek?
Hayır.
O tarz demedim yani. Masaya yaklaşırsan oğlum uzaklaşıyorsun masadan.
Zaten yani sana benzemek bir şey değil, zaten sana benziyorum.
Tamam.
Emre hocama benzemek istiyorum.
O da mı yakışıklı diye?
Yo.
Ne için? İyi biri olduğu için mi?
Neden hep jimnastikte Emre Hoca askere gitti ya. Bu yüzden Emre Hoca diyorum, Burak Hoca askere gitti ya jimnastikte.
Hı hı.
Emre Hoca onun yerini aldı. Bu yüzden Emre Hoca beni gördüğünde ben böyle iyi takla atıyorum ya. O yüzden Emre Hoca beni böyle almıştı kucağına. <laughs> Ben de korkmuşum, böyle yapmıştı beni. Böyle kaldırmıştı, böyle şeye koymuştu beni.
O çok mu hoşuna gitmişti? Peki Halil, seni en çok ne üzüyor? En çok neye üzülüyorsun? Ağzından çek elini.
Şimdi yani oyun oynamamak.
Başka gerçek düşün yani. Seni ne üzüyor? Neye üzülüyorsun?
Bilmiyorum ki ben.
Tamam. Peki en çok neyden korkuyorsun?
Karanlıkta.
Karanlıktan korkuyorsun. Şimdi bu soruları niçin sordum Halil sana? Seni daha yakından tanıyabilmek için hem de aynı zamanda hatıra olsun diye de video kaydını aldım. Soruları beğendin mi?
Hı hı.
Soruları cevaplarken sıkıldın mı?
Yo. Ve bir sorulara bakabilir miyim?
Zevkli miydi? Bu soruları ben senin için çıkardım.
Bak bu sorular o kadar ama neden çok?
Hepsine cevap verdin. Hepsine cevap verdin.
Bir dakika okuyacağım. Ve en sevdiğin renk hangisi? En sevdiğin meyve hangisi? En sevdiğin kahvaltı hangisi? En sevdiğin yemek hangisi? En sevdiğin...
Şimdi Halil, şimdi videodayız ya, ona sonra bakabilirsin. Sorulara cevap verdiğin için teşekkür ederim. Bunu YouTube'da yayınlamamızın bir sakıncası var mı?
Yo.
Yayınlayalım mı?
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederiz o zaman sana. Vakit ayırdığın için.
Hı. Teşekkür ederim. Ama bir şey demeyi unuttuk.
Söyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve zilleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.